Ayazağa'yı konuştuğumuz zaman iki bin on dört yılında da burada e, göreve geldiğimizde Ayazağa'da bayağı bir mücadele ettik. O zaman da sorun vardı. Hala sorunlar devam ediyor. Sorunların devam etmesinin temel birkaç sebebi var. Birincisi dönüşümü bir an önce başlatamamış olmamız. Aslında e, buranın planları hazır. Yani burada dönüşümü başlatmış olsak e, yollarımız daha güzel olacak, otoparklarımız olacak, normal çocuk parkımız olacak e, ve dinlenme alanlarımız olacak gibi yani. E, ama e, onun haricinde başka sorunlarımız da var. Trafik, çarşamba günü zaten Ayaz'a birisi bana gidelim dese ben kesinlikle kolay kolay cenaze menaze olmadıktan sonra gelmem yani. Çünkü felç yani burası.
Evet, Ayazağa'da olmuşsunuz.
Evet evet. Ee, çarşamba günü öyle. Diğer günlerde yine aynı şekilde bazen sabahları yukarıdan aşağı bir saatte inemiyor insanlar. Yani evden çıkıp işe giderken ya bir saat geçmiş hala Ayazağa içerisinde olduğunuzu da biliyorum. Biz yerel yöneticiler olarak da bu sorunları çözmek bizim görevimiz. Öncelikle bu Bahçeköy yolunu muhakkak açacağım. Bir yolda bu ev yap tarafına bir yol açmamız lazım ki Ayazağa'yı bir defa trafik anlamında rahatlatalım. Ee, şu az ileride yanlış gösterebilirim ama şu az ileride olması lazım. Yani bir orada bir alanımız var. Orada bir e, katlı otopark veya sabit pazar projemiz var. Onu yapacağız ve e, bu, bu şekilde Ayazağa'yı biraz rahatlatacağız. Dönüşümü bir an önce başlatmanız lazım. Yani patronlarla bir araya gelmeniz lazım. Müteahhit, güvenilir müteahhitler bulmanız lazım ya da kendiler, kendinizin içinizde varsa onlarla o işi halletmeniz lazım. Velev ki halledemediniz çünkü bu işte güven çok önemli. Biz Kiptaş marifetiyle e, buralara gireceğiz. Onu söyleyeyim. Yani belediyenin güvencesini vererek ve sabit taksitlerle e, ev sahibi olmanızı sağlayacağız. Karanfilköy'de örneğini yaptık. Şu devirde, şu enflasyon ortamında, şu ekonomik problemlerin olduğu bir devirde sabit taksitte kimse kimseye bir şey vermez ama Kiptaş şu anda Karanfilköy'de hepiniz de takip etmişsinizdir. Bunu yaptı. Burada bu dönüşümü başlatacağız. Ee, Ekrem Başkan'a da konuşacağım. Bir de bir füniküler koydurabilirsek şu bitiyor Ayazağa'dan buraya. Yani Ayazağa İstanbul'un en güzel e, mahallesi olacak. Bunu sizlere sözünü veriyorum. E, eğer sorularınız varsa alabilirim. E, otuz bir Mart'ta çok az bir zaman kaldı. Bize gönül veren dostlar e, cep telefonunda ister Kayseri'de olsun, ister Adana'da, ister Erzurum'da e, oradaki arkadaşlarınızı arayın. Sarıyer'de tanıdığı olanlardan bize destek olmalarını rica edin. E, oturduğunuz yerden evde dizi, haber dinlerken bile e, seçimde bizim için e, çalışabilirsiniz. Bu size de ayrıca bir şey verir, e, Güven verir. Sizlere şunu söyleyebilirim. Yani burada on yıllık bir göreve talibim. Üçüncü dönem için bir şeyim olmayacak. Öncelikle onu söylüyorum. E, koltuğa yapışan bir başkan olmayacağım. E, ve şuna inanın, ya iyi ki Oktay Aksu'ya oy vermişim, helal hoş olsun. Hakikaten adam da yani yapıyor, çalışıyor dedirteceğim. E, elim kırılsaydı da şuna oy vermeseydim e, şey yapmayacağım. Size dedirtmeyeceğim. Bunun sözünü veriyorum. Tekrar bizi burada ağırladığınız için başkanım çok teşekkür ediyorum hepinize. Daha çok görüşeceğiz. Bir kahvaltı programımız da olacak. Belki başka düğünlerimiz, nişanlarımız olacak. on bir Mart'tan itibaren mübarek Ramazan ayı başlayacak. İftarlarımız olacak, sahurlarımız, e, teravihlerimiz olacak. Ve e, hep el ele, gönül gönüle birlikte bu mücadeleyi vereceğiz. Göreceksiniz Sarıyer, Sarıyer'i, yani mevcut belediye başkanı üç dönem e, başkanlık yaptı. Dördüncü de aday gösterilmeyince bağımsız aday oldu. Yani inşallah e, bu yanlışından kısa bir süre sonra vazgeçer. Ama bir gün parti yine benim gibi onu da aday göstermişti. E, ve bu bir bayrak yarışı. Biz bayrağı ondan alıp devam etmek isterdik. E, çünkü hiç kimse Cumhuriyet Halk Partisi'nden daha büyük değildir. Biz de birisine devredeceğiz. Ondan sonra da birisine devredecek. Bu şekilde, bu şek-, bu şekilde bu işler böyle olur. O nedenle e, sizlerden süreçte doğru inandığınız şeyi yapmanızı istiyorum. Bize güç, kuvvet vermenizi istiyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. İyi akşamlar.
VKİY T V Sarıyer
Olur.
Çarşamba günü
Ayazağa'ndan yayınlarımız devam ediyor. Bizi takip edin.
Ayazağa'da olduğumuzu oradan anlıyoruz.
Abonemiz olun.
Evet, evet. Ben çok geldim buralara.
Eskiden, eskiden biz arkadaşlarımız bilirler benim yaşıtlarım.
Yayınlarımız devam edecek. Bu.
Biz Eminönü'nde Beşiktaş'a gittiğimizde bizim Ayazağa'da